Herkese merhaba, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Ee, beni bilmiyorsanız kısaca bir giriş yapayım. Ben Roxana Sibel, yaklaşık dört yıldır Amerika'ya geldim ve Amerika'da yaşıyorum. Ondan önce e, Ankara'da Bilkent Üniversitesi'nde iç mimarlık okuyordum. Bir önceki videom buraya nasıl geldiğim, e, gelirken ne gibi dosyalara ihtiyacınız olduğu ile ilgili bilgi verdiğim bir videoydu. Yani her şeyin başlangıcıyla alakalıydı. Şimdi bunun bir sonraki aşaması olan buraya geldim. E, kalacak yeri nasıl buldum, e, ne gibi şeylere ihtiyacınız var olacak. Bu arada arka plan değişikliği görüyorsunuz. Bunun sebebi geçen hafta Boston'a geldik ve biraz burada kalmayı düşünüyoruz. Onun için ileriki videolarda da beni buradan göreceksiniz. Şimdi gene çok karışık anlatabilirim. Çünkü dediğim gibi bu söyleyeceklerim kesinlikle hatırladığım kadarıyla olacak. Şunu söyleyeyim, bunu dememin sebebi ben geldiğimden beri apartman değiştirmedim. Çünkü o kadar sevdim bulduğum apartmanı. Yani konumuyla her şeyle o kadar iyiydi ki yerleştim ve bir daha <laughs> kalkmadım. Ee, kalkmak gibi düşüncelerim oldu tabii ki ama e, durumlar uygun olmadığı için şu an hala orada yaşıyorum. Onun için size bildiğim kadarını söyleyeceğim. Nasıl oldu bunların hepsi? Ben tamam kabul aldım. Geleceğim kesin oldu. E tamam ama nerede kalacaksın falan diye düşünceler vardı. Yurtta kalmak gibi bir düşüncem hiçbir zaman olmadı açıkçası. Yani aslında düşünmedim değil ama yani aslında pek yapabileceğimi de düşünmedim yurtta. Hani benim kendi başına yaşamak, güzel bir evin olması hani herkesin hayali. O yüzden pek yani yurtta kalmak gibi bir fikre odaklanmadım. Ama ben düşünmediğim için şu an yurt olayından kesinlikle bahsetmeyeceğim. Ama siz tabii ki de bu şeyi düşünebilirsiniz, yurt olayını. Gelmeye karar verdim falan, işte arayacak yer arıyorum. Benim o zamanlar ilk yaptığım şey ve zaten ilgili olduğum bir şey de YouTube'dan video izlemekti. Bu şey bir, yani benim gibi insanların hani size bilgi verdiği video değil. Daha çok işte apartman arama, insanların burada hani Amerika'da, Türkiye'de de yapılıyor büyük ihtimalle ama özellikle Amerika'daki e, YouTuber'ların çok yaptığı bir şey. Her zaman apartman değiştirmek istediklerinde her baktıkları apartmanları böyle video çekiyorlar, gösteriyorlar falan filan. Ben de YouTube'da işte e, New York City kalmak istediğim yer olan yerin e, New York City Apartment Hunting diye videolarını aradım. Bu kelimeleri kullanırsanız siz de e, çok rahatlıkla bir sürü video bulabilirsiniz. Yani e, bu New York Apartment Hunting olabilir, Los Angeles olabilir, Texas olabilir. Yani nereye gitmek istiyorsanız, Boston, e, her yer olabilir. İnsanlar bunun videosunu çekiyor. Bu kelimeleri değiştirip kullanabilirsiniz bu arada. Ee, ama genel olarak apartment hunting dedikleri e, sizin arayacağınız şey oluyor.
Onlara baktım. Ondan sonra eğer mesela New York için konuşacağım tabii ki de ben New York'a gittiğim için. Ee, New York özellikle bakıyorsanız ve istediğiniz bir mahalle varsa o mahallenin ismini yazıp mesela New York Soho Apartment Hunting ya da Soho Apartment Hunting gibi kelimelerle de bulabilirsiniz. Ee, o videolarda da buranın e, ne gibi dosyalar gerektirdiğine dair bilgilendirenler de oluyor. E, o konuda bana çok yardımcı oldu. Ben de zaten onlara bakarak hep böyle görüyordum. Ne bekleyeceğimi tahmin ediyordum. Onlar Amerika vatandaşı oldukları için bazı şeyler bana göre daha değişikti. Ama kaba taslak bir şeylerini biliyordum. Ve e, hangi mahallelerin hani iyi olduğunu da öyle bir şekilde görebiliyordum. Neresi iyi, neresi kötü, hangi apartmanlar daha yeni, daha kötü falan. İyi, hoş e, ama hani New York'ta apartman piyasası, yani emlak piyasası inanılmaz. Yani dünyanın hiçbir yeri gibi değil. Sen bugün apartman baksan o apartman iki saat sonrasında gidiyor. Çok hızlı ilerliyor her şey. Yani ben mesela Türkiye'deyken ev seçip geldiğimde kiralama imkanım yoktu. Zaten hani o zaman seçsem geldiğimde o ev çoktan gitmiş oluyordu. Onun için tek şansım buraya geldiğimde bakıp almaktı. İki haftalık Airbnb kiraladık. Dedim ki o iki hafta orada kalırız. O süreçte ben ev bakarım, sonra da taşınırım diye düşündüm. Şimdi olay geldi, apartmanı nasıl bulacağız? Hani bilmiyorsun nereye gideceğim, insanların kapısını mı çalacağım falan. Ben şöyle bir şeye karar verdim. Emlakçıyla çalışmaya karar verdim. Burada eğer yani şu an sorarsanız emlakçıyla çalışır mısın diye, şu an çalışma ihtiyacı duymuyorum. Çünkü sistemine daha hakimim. Nereye gitmek istediğime daha hakimim. Ama ilk defa geldim, bilmiyorum nasıl yapacağım falan filan. Zaten hani buraya geldim, hiçbir şey bilmiyorum, hiçbir tanıdığım yok. Hani e, benden önce bu işi yapan olmamış burada. Hani ben örnek alabileceğim biri yok. Onun için e, işimi biraz daha kolaylaştırmak amaçlı emlakçıyla çalışmaya karar verdim. Ama emlakçıların şöyle bir dezavantajı var. Her ne kadar sizin istediklerinizi gösterseler, işte e, mahalleleri bilseler de maddi bakımdan biraz daha sıkıntıya girebilirsiniz. Çünkü burada e, brokers fee denilen bir şey var. Yani siz onunla çalıştığınız sürece apartmanı kiraladıktan sonra, yani çalıştığınız sürece hiçbir ki, bağımlılığınız yok. Para ödemek zorunda değilsiniz. Ancak e, o broker, yani o emlakçı aracılığıyla apartmanı kiraladığınız zaman her emlakçıya ve emlak firmasına göre değişiyor ama bir ücret ödüyorsunuz. Bu ya sizin bir aylık ev kiranız oluyor ya da iki aylık ev kiranız olabiliyor veya da e, bütün yıllık ev kiranızın yüzde üçü, dördü veya yani tam yüzdesini bilmiyorum ama yüzde bir kısmını o emlakçıya ücret olarak ödemeniz gerekiyor. Benim emlakçıyla çalıştığım belli olduğu için Google'a girdim. New York Brokers diye aradım. Böyle bir sürü şeyler çıktı. City Habitats vardı galiba en popüler olan. Birkaç tane daha vardı. Gerçekten hatırlamıyorum ama araştırıp bakarsanız zaten en yukarılarda çıkanlardan görürsünüz. Oradan apartmanlar falan baktım. Bütçem belliydi. Ne kadar istediğim falan. Böyle teker teker emlakçılara gitmeye başladım.
E, ofislerine gittim. İşte böyle böyle ev bakıyorum dedim. Onlar beni belli bir kişiye yönlendirdi. Ve işte ondan sonra konuşma aşamasına geçtik. Ne istiyorsun hani apartmanında, ne gibi özelliklere bakıyorsun gibi sorular sordular. Benim de şöyle bir özelliğim vardı. Ben okuluma yakın bir e, mesafede olmak istiyordum. Yani ulaşım bakımından çok zor olmasını istemiyordum. Bu arada ben Manhattan'da kalıyordum. Okulum da Manhattan'daydı. Hiçbir şekilde böyle Brooklyn, Queens taraflarında düşünmedim. E, çünkü dediğim gibi ilk defa gelmiş biri olarak, böyle sistemi bilmeyen biri olarak çok uzaklara gitmek istemedim. Tabii ki de herkesin böyle bir fırsatı olmuyor. Çünkü Manhattan gerçekten e, pahalı bir yer. O konuda ben çok şanslıydım. Ailemin desteği sağ olsun. E, o yüzden Manhattan'da kalmaya karar verdim ben ve ona göre ev baktım. İşte dedim benim okulum şuralarda ve şuralarda olmayı düşünüyor. Bu, e, o iki kampüsünün yerini söyledim. Hani bu ikisine de yakın olabilecek bir yer istiyorum falan dedim. Yürüme mesafesi olursa çok iyi olur ama olmazsa en azından metro ile gidip gelebileceğim, hani güvenli bir yer olsun istiyorum dedim. Onun dışında apartman özelliklerini sordu. Çünkü burada bildiğiniz gibi <laughs> apartman, yani istediğinizi hiçbir zaman bulamıyorsunuz. Her zaman istediğiniz listeden böyle bir üç beş madde çıkarmanız gerekiyor. Benim için en önemli olan şey gün ışığı almasıydı. Çünkü hani ilk defa gelmişim, bunu kaç kere söyleyeceğim <laughs> bilmiyorum. Her dediğimde bir şat için artık. Ee, ilk defa geldim, böyle ailem yok, tek başıma yaşayacağım. Bir de böyle güneş ışığı girmese karşı tuğla duvara baksam herhalde depresyona girerim diye düşündüm. Her ne kadar yalnız olmayı sevsem de. Onun için benim için güneş ışığı alması çok önemliydi. Ee, güvenliği çok önemliydi. Onun için ben şey istedim. Bir de böyle New York hikayelerini çok duymuşsunuzdur, böyle hırsızı bilmem nesi. Annem de zaten o konuda tedirgindi. Yangın merdiveni olan apartmanlarda yaşamamı istemiyordu. Hani olur da biri yangın merdiveninden çıkarsa falan diye. Benim de hiç öyle şeylere <laughs> merakım olmadığı için ben o tamam falan hiç problem değil dedim. Bir diğer önemli şey de benim için apartmanımın e, doorman dedikleri bir güvenliğinin olması. Yani böyle telekom hani sistemleri değil de bir e, bina görevlisinin yirmi dört saat bulunmasıydı. Ve e, kesinlikle binada asansör olmasıydı. Çünkü buradaki biliyorsanız e, walk-up dedikleri böyle sadece merdivenle olan binalar biraz eski oluyor ve e, çok yani eşya taşırken falan mesela Ikea'ya gitsem getirmek istesem taşıyamam, hani zor olur falan diye. Bunlar benim ana şeylerimdi, isteklerimdi. Bu arada e, diyeceksiniz şey hani ananın karnından asansörle mi doğdun? Tabii ki hayır, benim Ankara'daki evimde asansör yok. Merdiven çıkıp iniyoruz. Neyse ondan sonra bütçemi falan söyledim. E, tabii onların elinde bir sürü bir apartman var, biliyorlar. Tamam dedi, gel gidelim.
Her yere yürüyerek gittik ve gerçekten ben Ankara'dan araba hayatı yaşayan biri olarak bu kadar yürüdüğümü hatırlamıyorum. Eğer buraya gelecekseniz ve apartman bakacaksanız sakın şık olmaya falan bakmayın. Hele yazın geliyorsanız asla bakmayın. Terleyeceksiniz, o sıcakta yürüyeceksiniz. Yani spor ayakkabısı falan giyin. Çok yorucuydu. <laughs> Ayaklarım falan su topladı ilk, ilk günden böyle. Ee, nasıl kilo verdim, çok güzel zamanlardı tabii o zamanlar ama neyse, böyle hazırlıklı olun yani apartman bakıyorsanız. Bir sürü apartman baktık. Çoğunu beğenmedim. Ondan sonra zaten ilk seferde beğendiğiniz bir şey bulmanız da zor hani. En az bence bir üç dört tane apartman bul-, yani görmeniz lazım, e, beğeneceğiniz şeye karar vermeden önce. Ondan sonra işte başka bir broker'a gittik, başka bir agency'ye gittik. Böyle bir üç dört tane falan gezdik. En sonunda yanlış hatırlamıyorsam Cal-, Caliber Associates falan gibi bir şirkette böyle şans eseri Anıl'la Starbucks'ta mıydık? Bir yerdeydik, böyle internetten bakıyorduk. Hadi buraya gidelim falan dedi. Ee, oraya gittik. Ondan sonra gene aynı muhabbetler. Nerede düşünüyorsun, nasıl istiyorsun, bütçen falan filan. Tamam, çok güzel. İşte adam dedi ki tamam gel seni gezdireyim, götüreyim, bir yerlere bakalım. Bu adamın gösterdiği evleri ben daha çok beğendim. Böyle bir dört beş tane apartman gösterdi. Hepsi aynı mahalle civarında. Tam e, iki tane kampüsün ortasında. Ondan sonra aa, çok güzel falan beğeniyorum ama apartman geziyoruz. Hepsi mi küçük geliyor? Yani bu sadece bu emlakçıyla olan değil, diğer emlakçılarla da olan bir şey. Bütün apartmanlar inanılmaz küçük geliyor. Diyorum yok yani burada yaşanır mı, bu ne falan filan. Tabii alışmışım yani Türkiye'de bütün apartmanlar geniş. Hani ben zaten böyle geniş apartmandan gelmişim. Odalar, mutfak, mutfak var, bir sürü oda var, salon var. Öyle bir mantık var. Bir anda her şey böyle bir anda küçülünce garipsedim yani, bir alışamadım. O Türkiye'deki metrekareyi aradım yani buradaki apartmanlarda. Aklınızda bulunsun, öyle bir şey kesinlikle burada bulamıyorsunuz. Metrekare sıkıntısı çok fazla. Onun için zaten binalar hep yukarı doğru çıkıyor. Mesela Kaliforniya gibi değil, böyle yay-, yayılmıyor. Her şey Manhattan'da yukarı doğru. Metrekareler küçük ki daha fazla insan sığdırabilsinler buraya. Ee, onun için istediğiniz metrekarede ev bulmanız çok zor. Dört tane apartman gezdim. İki tanesinde şöyle bir sıkıntı vardı ki ben hiç sevmiyorum onu. Buradaki eğer e, evlere bakarsanız, o dediğim videolara da bakarsanız görürsünüz. bir artı bir olabilir bu ya da stüdyo olabilir. Genellikle yerden kazanmak amaçlı kapıyı açar açmaz kori-, o koridor mutfak oluyor. Yani örnek e, şeyler, böyle planlar bulabilirsem gösteririm. Kapıyı açıyorsunuz. O mesela, mesela bu duvar ya, bu kapı düşünün. Buradan giriyorum. Bu duvar komple tezgah, dolaplar ve işte mutfak alanı diye geçiyor. Sonra salonu açılıyor. Sonra geldik üçüncü apartmana.
Ee, girdik falan. Bu, bu arada şu an yaşadığım apartman. Girer girmez böyle camlar ve oradan giren ışık ve manzara beni inanılmaz etkiledi. Zaten e, New York videolarımı görürseniz camları, camdan iş, yani kesinlikle dışarısını görmüşsünüzdür. E, size aman aman bir manzara gibi gelmeyebilir. Gerçekten öyle wow, e, New York gökyüzü, skyline'ı, ne bileyim apartmanlarını görmüyorsunuz. Ama e, benim diğer gördüğüm apartmanlara göre manzarası gerçekten güzel. Yani çok ferah bir manzarası vardı. Ee, çok hoşuma gitti. Bir de bunun sevmemin yanı mutfağının ayrı bir bölmede olması. Yani salonun veya uyuma alanının içinde değildi mutfak. altıncı katta bakıyordum bu arada bu apartmanı, bunu unutmayın. Dedim evet bu güzel. Ee, ama yine böyle bir tereddütlüyüm. Yine daha büyük bir yer bakıyorum. Hani metrekaresi büyük olsun istiyorum. Adam dedi ki bir yer daha var buraya yakın, bakmak ister misin dedi. Ben de tabii neden olmasın falan dedim. Gidiyoruz, baktık. iki üç sokak aşağısında bir apartman. Çok çok kötüydü, çok küçüktü. Hiç güneş almıyordu falan. Beğenmedim. Tamam dedim, artık gelmişiz son dakikalara. Dedim ki ben bu apartmanı çok beğendim. Gidip anlaşmayı imzalayalım falan filan. Tam gittik, adam dedi ki o apartman satıldı. Ben böyle nasıl yani, yani apartmandan indim. üç sokak aşağıya indim. Diğer apartmana baktım, beğenmedim. Hani maksimum ne kadar geçmiş olabilir? on on beş dakika içerisinde adam dedi ki altıncı kattaki bina gitti. Ben böyle yıkıldım, nasıl yani, nasıl bulamadım, gitti mi falan, en beğendiğim apartman tekrar mı baştan geçeceğiz. Adam dedi ki bekle bir binayla konuşayım. Ee, konuştu falan, gitti araştırdı, sordu, dedi ki başka apartman bilmem ne. Şansıma aynı dairenin yedinci katta bir e, dairesi varmış. Dedi ki ama bu apartmanın içi yeni değil. Yani e, ocağı falan filan böyle o yenilerden değil. Problem olur mu falan dedi. Ben de yok dedim, hani ne yapalım artık, beğenmişim falan. Sadece fiyat farkı vardı. Bir yani yetmiş beş dolar gibi bir şey daha pahalıydı. Ben dedim ki neden daha pahalı? Hani apartmanın içi daha eski. Neden o zaman ben daha fazla veriyorum? Apartmanın içi eski olduğu için daha az ödeyemez miyim? Adam bana şunu dedi, ama sen daha üst kattasın. Ben bunu ilk defa burada duydum. Şöyle Amerika'da, New York'ta katınız yükseldikçe e, evin kirası artıyor. Yani her ne kadar aynı şeye sahip olsanız, yani evin içi her şeyle aynı olsa bile siz üst katta olduğunuz için daha fazla para ödüyorsunuz. Alt katlar daha ucuz oluyor. Neyse, her şey razı oldum falan, tamam. Her şey çok güzel. Şimdi artık işin Dosya aşamasına geldik. Eğer bilmiyorsanız şöyle, Amerika'da sistem şöyle ilerliyor. Siz apartman bakıyorsanız, eğer Amerika vatandaşı için konuşuyorum bunlara ya da green card'ınız varsa, e, önceki yaşadığınız apartmanlardan referans mektubu istiyorlar. Yani e, orada iyi bir kiracı mıydınız, e, kiranız zamanında ödüyor muydunuz falan gibi bir doküman istiyorlar. Eğer burada çalışıyorsanız bir çalışma, hani şirketin size evet bu burada bizimle çalışıyor demesini istiyorlar. Bankadan e, hesap bilgilerinizi istiyorlar. İçinde para var mı yok mu, hani maddi durumu var mı buraya gelebilecek, onu göstermenizi istiyorlar. Son üç ay önceki maaşınızı göstermenizi istiyorlar ki hani görsünler. Bir de bazı apartmanlarda şöyle bir şey var. Siz eğer o apartmanı kiralamak istiyorsanız aylık gelirinizin o apartmanın aylık e, ücretinin üç katı olması lazım. Eğer bu koşulu sağlayamıyorsanız bazı apartmanlar sizi kabul etmeyebiliyor. Ee, ve bir sonraki şey de e, apartmana başvuru ücreti diye bir şey var. Yani o apartmana form yolluyorsunuz. Çünkü aynı anda bir sürü kişi o apartman için başvuru yapabiliyor. Ve onlar e, sizin dosyalarınızın içinden geçerek en uygun kişiyi seçip ya da istedikleri kişiyi seçip ona onay veriyorlar. Bir de öyle bir ücret ödüyorsunuz. Sadece benden istenilen dosyalar şunlardı. Çünkü Amerikan vatandaşı değilim, green card'ım yok. Hani farklı ilerliyor her şey benim için. Türkiye'den e, banka hesaplarımızı göstermemiz istendi. Onları zaten üniversite için istedikleri için de onlar hazırda vardı. E, bunun dışında benden vizemi göstermemi istediler. Okuldan aldığım yirminizi göstermemizi istiyorlar. Tabii size önceden yaşamadığınız için referansınız yok. Burada daha çalışmıyorsunuz, işiniz yok. E, gösterebileceğiniz bir maaş çeki yok. Ee, benim için en problemli aşama burada nasıl hani sen paranı ödeyeceksin oldu. Hani senin bir şeyi kanıtlaman lazım. Hani o ay sen kiranı ödeyemezsen senin için birinin o kirayı ödemesi lazım veya senin bir şekilde o parayı bulabilmeni göstereceğin bir e, garanti lazım onlara. Şimdi burada iki seçeneğim vardı. Ya sizin için de eğer buraya geliyorsanız olabilir. Amerika'da bir tanıdığınız olacak. Amerika'daki tanıdığınız size kefil olacak. Ve bu kişinin Amerikan vatandaşı olması lazım. Yani hani e, benim de arkadaşım burada yaşıyor, hadi arkadaşım bana kefil olsun diyemiyorsunuz. Kesinlikle Amerikalı birinin bunu yapması lazım. İkincisi de burada en yaygın olan ve benim de kullandığım seçenek, burada kefil olacak firmalar var. Özellikle bu işler için ilerliyorlar. Bu dediğim belgeleri onlara da yolluyorsunuz. Banka hesaplarınızı yolluyorsunuz. Onlar bir sistemden geçiyor ve tamam biz seni onaylıyoruz diyor ve onlar sizin kefiliniz oluyor. Bu çok daha kolay bence eğer tanıdığınız yoksa. Ancak onlara da bir e, ücret <laughs> ödemeniz gerekiyor. Yani her şey parayla halloluyor burada ne yazık ki. Onlara da böyle bir belli ücret ödüyorsunuz. Çok yaşa.
Ücretin ne kadar olduğunu şu an gerçekten hatırlamıyorum. Benim bu işlemim yaklaşık bir saat sürdü. Yani bir saat içinde hani hal başvurdum, onlar kabul etti ve dosyaları yolladım. Ve böylelikle her şeyi hallettim. Şimdi şu an olsa ne yapardım? Mesela şu an apartman bakıyor olsam, ki arada bakıyorum böyle taşınmayı düşündüğüm zamanlarda, nasıl bulursun? Tekrar emlakçıyla gider miyim? Tabii ki de gitmem. Çünkü gerçekten öğrendim. Bir kere size de tüyo vereyim. Bu işler nasıl ilerliyor? Ee, New York için konuşuyorum ama tabii ki de bu Amerika genelinde de geçerli. New York için geçerli iki tane web sitesi var çok iyi olan. Bir tanesi eve en iyisi street easy nokta com. Ee, ikincisi de apartments nokta com. Bu ikisi New York'ta apartman bulabileceğiniz çok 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 iyi e, web siteler. Oraya giriyorsunuz, web siteye giriyorsunuz, apartman numarasını seçiyorsunuz falan filan ve size ekstra bir tüyo. Eğer fazladan bir para ödemek istemiyorsanız seçenek olarak no fee diye bir şey var. O oraya seçtiğiniz zaman sadece apartmanın fiyatını ödüyorsunuz. Yani ekstra bir e, masraf çıkmıyor size. Onu seçiyorsunuz. İşte istediğiniz özellikleri seçiyorsunuz. İşte kurutma makinesi olsun mu, çamaşır makinesi olsun mu binada, e, asansör olsun mu, yani doorman olsun mu gibi şeyleri seçip oradan bir sürü apartman bakabiliyorsunuz. Bölgenizi seçiyorsunuz. Çok rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Şu an mesela ben bir sürü apartmanı e, öyle öyle buldum. Eğer apartman bakıyorsanız veya bir şeyler hani yardıma ihtiyacınız varsa bana yazın. Ben size yardımcı olurum. Öyle şeylere çok ilgiliyim zaten. Hani merak ettiğiniz bir şeyler varsa onu da aşağıya yazabilirsiniz. Belki sorunuzu cevaplamamış olabilirim bu videoda. Aklınızda gelen bir sorunuz varsa onu da yazabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla cevaplarım. Bu da böyle bir videoydu. Buraya nasıl geldiğimle alakalı güzel bir video olmuştur umarım. Ee, umarım size yardımcı olabilmişimdir. Her zamanki gibi videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmuyoruz. Herhangi bir sorunuz varsa aşağıya yazmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.
Keep on searching for the missing pieces. Try to find the reason why I ended up without you, baby. I got about a million leads to find.